Şimdi bazı durumlar vardır ki ya o ya bu demeniz gerekir. Mesela hak ile batıl arasında hem o hem bu denklemi kurabilir miyiz? Hayır. Yani hem hak hem batıl. İkisini de e, kabul edelim. İkisini de idare edelim. Yani ikisine de şeyle bakalım. Müsamahayla bakalım. Olmaz. Hak kabul edilir. Batıl reddedilir. Bu ya o ya bu denkleminin e, kurulması gereken yerdir. Hakkı kabul ettik. O hakkın içinde misal işte e, Kâfirun suresini Allah'tan bize bir e, mesaj, bir davet, Allah'ın kitabından bir sure olarak kabul ettik, iman ettik. Kâfirun e, suresi bize ne ders veriyor? Lekum dinukum veliyeddin e, ayetiyle Rabbimiz bize ne ders veriyor? Akif dedi ki ben buradan şu dersi alıyorum. Metin dedi ki bu dersi alıyorum. E, Tevfik dedi ki şu dersi alıyor. Bir başkası şu dersi alır. Müfessirlerin baksak e, işte değil mi, tefsirlerine hepsinin bu sureden aldıkları ortak dersler var. Hepsinde surenin verdiği e, dersler, işin hani hem e, dil ilimleri kısmı hem e, yani e, İslami ilimler kısmı, bütün mantık kısmı vesaire, evet bu sureden bu mana çıkar mı? Çıkar. Bu çıkar mı? Çıkar. Bu çıkar mı? Çıkar diye farklı ama hepsinin de e, evet e, doğru olduğu, değil mi?
Çıkabileceğim.
Farklı anlamlarda e, görürüz karşımıza. Yani orada nedir? Artık e, hem o hem bu diyebiliyoruz. Bu da doğrudur, bu da doğrudur, bu da doğru. Yani bu şöyle ifade edilmiş. Mesela e, yani Risale-i Nur'da da bunu e, net bir şey görür, bir hak batıl denklemi içerisinde e, tahlil edilen meseleler vardır. Bir de hakkın içinde nedir? Bu defa hak e hak denklemi giriyor. Doğru, daha doğru, en doğru. Güzel, daha güzel, e, en güzel. E, bu çift taraflı olarak karıştırılabiliyor. Yani bazıları e, hem o hem bu denklemine girecek meseleleri de ya o ya bu denklemine sokuyorlar. Mesela dini sadece e, kendi anlayışına hasreden, işte o ta ilk dönem çıkan hariciler başta olmak üzere. Ayetin dediği budur, ancak budur, bundan başka da dediği yoktur. Dolayısıyla ya e, bizim anladığımız gibi anlarsınız, bizim anladığımız gibi anlamıyorsunuz, ayeti e, reddediyorsunuz demektir şeklinde mesela bir yaklaşım. Yani bu e, hem o hem bu denklemine e, deki bir meseleyi ya o ya bu denklemine hapsetmektir. Bu bir arıza.
Yani buna karşı işte harici tutum, o dışlayıcı tutum, hakikati kendi anladığına e, indirgeyen, hakikate göre nasıl yaşanacağını kendi e, yaşama biçimine indirgeyen tutum, e, hak e hak denklemindeki bir meseleyi hak batıl e, denklemi e, ne sokan e, bir tutum, kesin bir şey, düşünce yanlışı e, ve dehşetli sonuçları var. Yani bunun tam e, hani zıttı bir tutumu da ibahilik diye, hani İslami e, e, miras içerisinde ibahilik diye yani ifade e, edilmiş.
Mübahtan mı geliyor? Her şeyi o da olur.
Evet, ha, yani defa o da olur, o da olur. Yani e, şey, ama nedir? Hak e hak denklemindeki bir meselede evet o da doğrudur, bu da doğru. O da olur, bu da olur. E, deriz de mesela namazın nasıl kılınacağı son tahlilde. Dört mezhebin e, tarifler içindeyse, yani Hanbeli e, yani fıkhına göre kılıyorsa makbuldür.
Hepsi olabilir.
Hanefi makbuldür. Şafii hepsi makbuldür. O da olur, o da olur, o da olur. E, yani e, ama hani namaz kılsan da olur, kılmasan da olur. Olur mu? Artık namaz şarttır. Namaz kılınmalıdır.
Namaz oranın konusu değil. O denklemin konusu değil.
Evet. <laughs> Evet. Yani namaz e, vardır. O artık namazı kılmak, kılmamak, değil mi? O e, namazı kılmak haktır. E, namazı kılmamak e, hak olmayan batıl bir tutumdur. Veya namazı kabul hak bir tutumdur. Namazı reddetmek, yani namaz emrini reddetmek batıl bir tutumdur. E, şimdi ibahi dediğimiz tutum bu defa e, hak batıl denklemdeki meseleleri de hak e hak denklemine e, sokuyor. Yani biri ya o ya bu o, denmesi gereken yerde o ibahi hem o hem bu e, tutumunu takınıyor. Diğeri hem o hem bu demesi gereken yerde ya o ya bu e, tutumunu e, takınıyor. Neticede ikisi de istikamet ve e, itidal üzere e, hareket etmiyor. Genel böyle bir e, problem görüyoruz. Burada ise baktığımızda işte hidayet, dalalet, iman, küfür, tevhid, şirk. Bu o, apaçık bir şekilde iman, inkar keza. Yani değil mi? Bütün bu denklemler arasından baktığımızda bu apaçık bir şekilde ya o taraftasınızdır ya bu taraftasınızdır. İmanla e, küfürün ortası olmaz. Tevhid ile e, şirkin biraz muvahhid, biraz müşrik olunmaz. Ya muvahhidsinizdir ya e, müşriksinizdir <laughs> yani burada.
Bu şekilde.
Değil mi? Hani tevhid ve şirkin ortası olmaz. İman küfürün ortası olmaz. Hidayet, e, dalaletin e, ortası e, olmaz. E, Kureyş müşriklerinin tutumunda ise ne var? E, işte deyim yerinde ise mutlak e, Karşılarında bir şey var. Hakikat var, mutlak hakikat var. Allah'tan başka ilah yoktur. Yani onların e, nedir? Hem evet, hem Allah'ı ilah olarak kabul edelim ama hem de şey, bizimkileri de e o zaman tevhid olmadı ki o zaman.
Bizimkileri.
O zaman ne oldu? E, şirk devam etti.
Hem o hem bu denklemi değil bu.
Hem o değil bu. Evet. Ya o ya bu denklem. Allah'tan başka ilah yoktur. Dolayısıyla siz e, bütün o uluhiyet e, atfettiğiniz şeylere uluhiyet atfetmekten vazgeçmelisiniz. Ancak ve yalnız e, alemler Rabbini, Rab ve ilah e, bilmelisiniz. E, burada e, kez, evet çizdi e, sure Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kul diyerek Rabbimiz onlara bu şekilde söyle.
Net bir çizgi çizdi.
Bu ortası olan bir mesele değildir. Ya kabul ederler ya reddederler dedi. Bir yönüyle baktığımızda nedir? Şey, meydan okudu. Öbür taraftan da sayı olarak baktığımızda az önce demiştik ya, sayı olarak baktığımızda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın etrafında o günün şartlarında bir avuç insan, öbür tarafa baktığımızda kum gibi insan dolu. Sayı olarak onlar güçlü gözüküyor. Ama o şartlarda bu surenin varlığı nedir? Hakikatin gücünü gösteriyor. Yani bir şey, yani e, yani iman yolundan böyle bir şey e, davet sadır olabilir mi? Onu da kabul edelim, bunu da kabul edelim. E, yani hakikat olan budur, batıl olan budur. E, hakikate batıl karıştırmayız. Değil mi? E, bulaştırmayız e, diye e, haki, yani maddi anlamda, sayısal anlamda Kureyş müşrikleri çok olsa da e, gelen e, vahiy hakikatin e, batıl karşısındaki e, mutlak e, üstünlüğünü ve galibiyetini e, deklare etmiş oluyor baktığımızda. O meydan okuyucu tavrıyla.
Evet. Meydan.